Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için derin dondurucuda karnıyarık nasıl saklanır bu güzel tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. Patlıcanları yıkadım. Yıkadıktan sonra baş kısımlarını kesiyorum. Kestikten sonra şerit şerit soyuyorum. Bıçakla soymakta zorlanıyorsanız baş kısımlarını kestikten sonra bu aparatla çok kolay bir şekilde patlıcanlarınızı soyabilirsiniz. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Patlıcanların tamamını soydum ve hazırladım. Sizlerin de gördüğü gibi. Su doldurduğum leğenin içerisine bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzunu ilave ettikten sonra elimle şöyle bir karıştırıp patlıcanları suyun içerisine alıyorum. Patlıcanların tamamını suyun içerisine aldıktan sonra bir tane borcamı üzerine ağırlık yapması için koyuyorum. Ve bu şekilde iki saat bekletiyorum. iki saat sonra patlıcanları elimle sıkarak suyun içerisinden alıyorum. Ve daha sonra temiz bir havluyla tekrar patlıcanları kuruluyorum ve fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız yorumlar kısmında da paylaşırsanız çok sevinirim. Fırın tepsisinin içerisine alıp dizdikten sonra üzerine bir fırça yardımıyla yağ sürüyorum. Kızartma yapmadan çok kolay ve çok pratik bir şekilde hazırlıyorum. Ben her yıl karnıyarıkları bu şekilde hazırlayıp derin dondurucuma koyuyorum. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz.
Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. iki yüz derecedeki fırında patlıcanlar güzelce kızarıp ve yumuşayana kadar pişiriyorum. Patlıcanlar pişerken ben domatesini ve biberini hazırlıyorum. Biberleri ortadan ikiye kesiyorum. Çekirdeklerini temizliyorum. Biberleri bu şekilde hazırladım. Daha sonra domateslerini hazırlıyorum. Domateslerini de ortadan ikiye kesiyorum. Elma dilimi şeklinde doğruyorum. Domatesini ve biberini bu şekilde hazırladım. Patlıcanları fırından çıkarttım. Çıkarttıktan sonra ters çeviriyorum. Tamamını ters çevirdikten sonra tekrar fırçayla üzerine yağ sürüyorum. Yağını sürdükten sonra tekrar fırına gönderiyorum. Patlıcanlar fırından çıktı. İlk sıcağı gittikten sonra bir bıçak yardımıyla ortadan çizikler atıyorum. Dondurucudan çıkarttığımızda daha kolay olması için ben bu şekilde çizikler atıyorum. Patlıcanlar soğuduktan sonra buzdolabı poşetin içerisine alıyorum. Ben üçer adet patlıcan alıyorum. Kişi sayısına göre patlıcanları buzdolabı poşetin içerisine alabilirsiniz. Daha sonra domatesleri patlıcanların yanına bu şekilde alıyorum. Ve biberleri de domateslerin yanına alıyorum. Daha sonra bir pipet yardımıyla poşetin havasını alıyorum. Poşetin havasını aldıktan sonra sıkı bir şekilde ağzını bağlıyorum.
Ben sizler için bir daha göstermek istiyorum. Buzdolabı poşetin içerisine patlıcanları diziyorum. Dizdikten sonra biberleri ve domatesleri kenarına bu şekilde yerleştiriyorum. Ve daha sonra bir pipet yardımıyla havasını alıyorum. Ve ağzını sıkı bir şekilde bağlıyorum. Patlıcanların tamamını bu şekilde hazırladım. Kızartma yapmadan karnıyarıkları bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Poşetlerin uç kısımlarını bu şekilde kesiyorum. Dondurucuda yer kaplamaması için. Sizlerin de gördüğü gibi muhteşem bir tarif oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.